Nur'un Kahramanları serimizde Muhacir Hafız Ahmed Karaca bin sekiz yüz seksen yılında Isparta'nın Barla nahiyesinde doğmuş. Muhacir lakabı Osmanlı zamanında atalarının bir rivayete göre Macaristan'dan, bir rivayete göre de Bulgaristan'a bağlı Tırnova'dan göç edip gelmelerinden dolayı kalmış bu lakap. Muhacir Hafız Ahmet ağabey Barla'da bir yandan bakkallık yaparken bir yandan da Bediüzzaman Hazretleri'nin medresesinin bitişindeki Yokuşbaşı Mescidinde uzun yıllar fahri imamlık yapmış. Üstadın Barla'daki ilk ev sahibi. yirmi gün kadar onu misafir etmiş evinde ve Bediüzzaman'ın yıllarca imamlık yaptığı Muş Mescidi'nin karşısında evi. Muhacir Hafız Ahmet ağabey ve ailesi üstadı evlerinde konuk ettiği zaman gece vaktinde, herhalde teheccüd vaktinde üstad dua ettiğinde böyle evin böyle lerzeye geldiğini, işte böyle hafiften titrediğini görüyor. Ondan sonra üstadın anlıyor işte dua ettiğini. Hanımına, hanım diyor işte başımıza devlet kuşu kondu yani. Biz çok büyük bir zatı misafir ediyoruz şeklinde ifadesi var. Muhacir Hafız Ahmet abi üstadın Barla'daki ilk talebelerinden. Üstad onu Nurların birinci talebesi, fedakar bir naşiri olarak kabul ediyor. Muhacir Hafız Ahmet üstada ve Risale olan sadakati ve ciddiyeti onu Barla Sıddıkları ve Hasza'daki talebeler safına dahil etmiş. Hanımı, kızları Saniye ve Nafiye, oğlu Kazım, damatları Bahri Çağlar ve Berber Mehmet de Risale-i Nur'a ve Bediüzzaman'a sekiz sene büyük hizmetlerde bulunmuş. İkinci ve onuncu lemalarla Emirdağ lahikasında hizmetleri ve Bediüzzaman'a olan yakınlığı anlatılmakta. Hizmeti Kur'an'da fütur verecek bir arzuda bulunması nedeniyle şefkat tokatları yiyen talebeler arasındadır Muhacir Hafız Ahmet ağabey. Şefkat Tokatları Risalesinde dördüncü tokatta Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Ben itiraf ediyorum ki hizmeti Kur'aniye'de ahiretim noktayı nazarında içtihadımda hata ettim. Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum. Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim. Şöyle ki, üstadım yeni icatlara, Türkçe ezan gibi şeair-i İslamiye muhalif bidalar taraftar olmadığı için benim camiim onun komşusudur. Şuuru selase geliyor. Camiyi terk etsem hem ben çok sevap kaybediyorum hem de mahalle namazsızlığa alışacak. Yeni usul yapmazsam men edileceğim. İşte bu içtihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımı muvakkaten başka bir köye gitmesini arzu ettim. Bilmedim ki o yerini değiştirse, başka bir memlekete gitse hizmet-i Kur'an'a muvakkaten fütur gelir. Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki üç aydır daha aklım başıma gelmedi. Fakat lillahilhamd üstadımın kat'i ihbarıyla ona ihtar edilmiş ki o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmet-i ilahide ümit var olabiliriz. Çünkü o hata bir garaza binaen değildi. Sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu geldi diyor. Ondan sonra böyle bir şefkat tokadı var Hafız Ahmet ağabeyin. Vefatından on dakika önce kendi yazdığı ve tamamlayamadığı bazı risaleleri tamamlaması için Şamlı Hafız Tevfik'e vasiyet etmiş. Yani ölecek on dakika var. Ondan sonra hala derdi neşredemediği eserlerin tamamlanması. bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altı tarihinde vefat etmiş. Kabri Barla kabristanındadır. Üstad Emirdağ'da o vakit bulunuyor. Fedakar ve sadık talebesi olan Muhacir Hafız Ahmet'in vefatını Şamlı Hafız Tevfik'in gönderdiği mektupla öğrenmiş Üstad Hazretleri. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Bizlere de inşallah şefaatine nail eylesin. Ruhu için El Fatiha.